Doğduğum bir gün. Bugün ben doğmuşum. Eğer ben bugün doğmasaydım bugün benim doğum günüm olmazdı. Ama ben bugün doğduğum için bugün benim doğum günüm. <laughs> İçim kıpır kıpır oldu diyeyse. Sanki dört gündür kutlamıyormuşum gibi hiç. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Siz de teşekkür ederim, iyi ki varsınız. Saat kaçta doğdun? Onu tam bilmiyorum ama şeyim on iki mi bilmiyorum ne. E, ben yükselenim ikizler olduğunda oradan bir şeyler hesaplanabilir. Ama tam bilmiyorum. Ama anneme sormuştum. Bakmadan önce. Betül teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi asıl bomba şurada başlıyor. Ee, ben bugün... Durun. Pasta burada. Pasta durun. Pa- durun pastayı bekleyin. Bekleyin. Önce insanlar doğum günümü kutlayacak. Bakayım bir. Önce insanları bir alayım. Bakayım benim doğum günümü kutlayacaklar mı? Aa, Besmele istek atıyordu. Lan. Doğum günümü kutlayacaktı galiba. Neyse, atarsa alırım gene. Kutladık işte. La dur da kutlamadık. Henüz kutlamış değiliz. Kutlayacağız. İbo'ya teşekkür ederim. Betül teşekkür ederim. Arkadaşlar iyi ki doğdum. Bu kadar. Şimdi dur. Kendime doğum günü sürprizi. Şimdi birlikte doğum günü kutlayacağız. Evet. Ben hazırım. Doğum günümü kutlamaya artık hazırım. Dur çakmak göstermeyeyim de TikTok banlamasın doğum günümde. Şöyle. Elim yanıyor. Geliyor. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Doğum günü şarkısı. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Deniz. Yeni yaşın kutlu olsun Deniz. Bir dilek tut gerçek olsun Deniz. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Deniz.
Şimdi bir tane de Özgür'e. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Özgür. Yeni yaşın kutlu olsun Özgür. Bir dilek tut gerçek olsun Özgür. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Özgür. Şimdi cellat. Durun, mumlar sönmeden bunların hepsini bir tamamlamam lazım. Sonra üfleyeceğim. Dilek tutup üfleyeceğim. Gerçek bir dilek. Günlerdir bir sürü pasta üfl... Ya nasıl oldu bu? Günlerdir bir sürü pasta üflüyorum. Gerçekten şu an duygulandım. Vallahi. Dur. İyi ki doğdun, iyi ki varsın cellat. Bir dilek tut gerçek olsun cellat. Ne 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 sun cellat. İyi ki varsın, iyi ki doğdun cellat. Evet. üç doğum günü kutladığımıza göre şu anda şu anda artık dilek tutup pastamı üfleyeceğim. Hazırsınız. Fatih teşekkür ederim. Arkadaşlar teşekkür ederim. Huh. Evet. Dilek, dilek tutup şimdi üfleyeceğim. Şu an gerçek bir doğum günü dileği tutacağım. Ve üfleyeceğim. <laughs> Evet. İşte bu. Oğlum uyumadım be, gözüm kapalı işte, dilek tutuyordum güzel güzel. Yağmur teşekkür ederim. Şurada iki dakika güzel güzel doğum günü dileği tutuyoruz. Arkadaşlar bir saniye durur musunuz? Siz yüzünden bir şey söylemeyi unuttum. Ufacık bir şey. Neyse çok önemli değil ama ufacık bir şey söylemeyi unuttum. Ama olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İyi ki doğdun Cellat, teşekkür ederim. Tam da bugün oldu ismin. Gerçekten yıllardır ismini iyi ki doğdun Cellat. Sanırım düşündüğüm kişiysen. Bugün oldu. Evet bak bugün oldu işte. Bugün o istediğin şey senin de oldu. Seni de alkışlıyorum. Woohoo! Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Doğum günü pastam. Doğum günü pastam şöyle. Şöyleciğime. Şöyle bir şey. Arkadaşlar şimdi burada dağıtamadığım için ee, sizin yerinize ben de yemiş olacağım. Tabii ki. Tabii ki. Hunharca bir yiyiş olacak. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim kutladığınız için.
Kapatın ışıkları. Cellat doğum günü pastasını üfleyecek. Ben sizle birlikte yiyormuş gibi olacak şimdi. Siz şimdi yiyemediğiniz için buradan. Ben sizin yerinize diyeceğim. Hepinizin. sekiz bin dokuz bin kişinin burada yerine yemek yiyeceğim. Yemek dedim. Kusura bakmayın. Aklım çok yemekte kaldı. Bu sıralar çok yemek yediğim için. Şimdi doğum günü pastamızı hep birlikte yiyeceğim. Kaç oldun? Arkadaşlar ben bugün on dokuz yaşıma girdim. Vallahi. Şu an doğum günü pastamızı paylaşıyoruz. Birlikte yiyoruz gibi düşün. Ben bunu bir güzel yiyelim. on dokuz. Oh. Pasta. Güzel geldi şu an. Hepsini yemeyeceğim. Azıcık sizinle konuşma yapmak istiyorum çünkü. Arkadaşlar adım Özgür Deniz, soyadım Cellat. Yani Özgür ve Deniz'i o yüzden kutladım. Pasta. Huh. Evet. Gerçekten e, doğum günümü özellikle burada sürekli kutluyor oluşumun sebebi şu. E, bana hayatın sadece doğum günümde değil de genel olarak verdiği bir hediye var. Onlar da sizlersiniz. Gerçekten hiçbir şekilde beni yalnız bırakmadığınız için, her zaman yanımda olduğunuz için, böyle yeri geldi mi beni azarladığınız için, yeri geldi mi benimle birlikte sevindiğiniz için, benimle birlikte üzüldüğünüz, ağladığınız için gerçekten size o kadar o kadar minnettarım ki. Yani bu herkesin eline geçmeyen veya herkesin sahip olamayacağı bir duygu. Öncelikle size bunun için çok teşekkür ederim. O yüzden size doğum günümü kutlamak istedim. Ee, böyle ne kelime desem de böyle anlamsız kalacak diye korkuyorum ama çok da anlamlı. Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. İnşallah bu yıl hepimiz için güzel bir yıl olacak. Ee, benim çünkü doğum günüm ya. Hani durun. Heyecanlandım. Bu yıl gerçekten hepimiz için çok güzel olacak diye düşünüyorum. Ee, çünkü bu yıl artık yirmi üç yaşına girdim gerçekten.
Ve biz dört beş yıldır da beraber olduğumuz burada insanlar var. Yani ben on dokuz yaşındayken şu anda yirmi üç yaşındayım ve hala burada olanlar var o günden beri. O yüzden çok mutluyum. Az önce sizinle birlikte doğum günümü kutlarken de çok heyecanlandım. Gerçekten bu, bilmiyorum, bazen kendimi ifade edemiyorum. Bazen bir şeye sinirlendiğimde nasıl ifade edemediğim gibi. Bazen çok çok mutlu olduğumda da bazen <sighs> ifade edemediğim oluyor. O yüzden anlayın beni az, tamam mı? Teşekkür ederim gerçekten her şey için. Sizi çok seviyorum. Hem de çok. Beni anladığınızı biliyorum. Teşekkür ederim. Huh. Bu yıl birlikte ee, çok çok güzel, size çok güzel videolar izletmek, size sizinle tekrardan bu yılda birlikte çok güzel eğlenmek, gülmek istiyorum ve artık bu yıl gerçekten sizlerle bir araya gelmek, sizlerle buluşmak istiyorum. Ee, dünyanın kim neresinde olursa olsun gerçekten böyle son bir kişi kalana kadar bile olsa görüşmek istiyorum gerçekten. Sedef teşekkür. Arkadaşlar hediyeler için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hediyeler aslında bugün böyle şey gibi düşünmeyin. Böyle tatlış bir gün. Konuşma yapacağım. Sonra da sonra sonra kaçacağım. Ee, şu anda Kıbrıs'ta olduğum için birazcık internette bazen kasmalar olabilir. Onları çok takmayın. Yayın açık. Sorun yok. Ee, benimle bugün benimle birlikte doğum günü olanların da doğum gününü kutlarım. Sedef Çelik teşekkür ederim. Ho hediye. Söyle, söylemeyeyim de konuşayım biraz. Durun arkadaşlar. Bir konuşma yapacağım. Heh. Ee, burada eğlenceli. Çok eğlenceli günler geçirdik gerçekten. Ama bu yıl artık birlikte şarkılarla, e, umarım bir araya gelip konserlerle, buluşmalarla, böyle böyle buluşmalarla evet, hep bir araya gelmek isterim. Sizleri gerçekte de görmek, gerçekte de konuşmak isterim. O yüzden, o yüzden bu yıl gerçekten farklı bir yıl olacak. Buna inanıyorum.
Yani yıllardır buradayım. Ee, buradayım dediğim sosyal medyadayım. Ee, kendimi bir yıl falan geride tutmak zorunda kaldım. Çünkü e, ben buradaki insanlarla konuşurken onların kötü etkilenmesini falan istemem. Ve o zaman bozuk bir psikolojiyle sizlerle bir şeyler konuşmak veya çok da şey olmak istememek değil aslında, olamadım. Yani ee, bir yıl boyunca böyle bir şey yaşadım aslında. Şu anki yaşadığımız yılda, yani geçen yılımızda ee, biraz daha alışmaya çalıştım aslında tekrardan. O yüzden ama hep yanımdaydınız gerçekten, çok teşekkür ederim. O o dönemde de yanımdaydınız. Her üzgün olduğum dönem yanımdaydınız gerçekten. O yüzden çok teşekkür ederim. Gözüm doldu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Azıcık yorumlarınızı okumak isterim. Yani açıkçası duygulanma şov. Duygulandım. Ee, böyle. Hemen de bu. Evet, gelip tüm her şeyi düzeltti bu hediye şu anda. Gelen bıyık, bıyıklı olan. Çok yakıştı, çok tatlı oldum. Evet. Huh. Ne konuşacağımı bilemedim. Ama içimdekilerden gene konuştum. Ee, evet, bugün yeni bir yaşıma girdim. Teşekkür ederim. Doğum günün kutlu olsun. Üçüncü yılımız kutlu olsun. Bu ayın ortalarında bir şarkım çıkacak. Ee, sonra bir şarkım daha çıkacak. Sonra sürekli şarkılarım çıkacak. Yani son hız gibi bir şey. Sürekli şarkılarım çıkacak. Umarım içinde kendi duygularınızı bulunduran şeyler de bulursunuz. Ne oluyor lan?
İyi ki doğdun Cellat.
Doğdun cellat, iyi ki doğdun cellat.
Cellat.
Yayındasın ha aga.
Vay be Cellat.
Baskın yaptık. Niye korktun aga?
Vay be cellat.
Gel aga gel.
dört bin beş yüz insan şu anda seni izliyor Cellat.
Doğum günün kutlu olsun agam.
Artık yayının sonuna gelmiştik bu arada.
Kendine pasta da söyledin ha.
Sen şey yapmayınca aga, sen getirmeyince pasta ben de <coughs> tabii sıkıntı.
Bereketli geldi. Aa pardon. Böyle şeyler yapınca sıkıntı mı?
Paf içmek de mi yasak? <laughs>
Evet, yok sıkıntı.
Canım biz gidiyoruz. İki, ikili date'e çıkıyoruz.
Aynen seninle vedalaşmaya geldik aga. Double date.
Tamam.
Wine tüketip geleceğiz. Sen gitmiş olursun o zamana kadar.
Seviyoruz seni agam.
Valla.
He, biz gelene kadar gidersin sen büyük ihtimal. Agam, öpüyorum seni.
Ya görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Öpüyoruz agam. Dikkat et.
Hadi.
Doğum günün tekrardan kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ha, sana bir hediyemiz var bu arada.
Aga.
<coughs> Yine ne kadar aşağıda oynarsın.
Yemin et.
Aynen.
<laughs>
Hepimiz.
Aynen yaladık. <laughs>
Oha, tamam. Teşekkürler agam.
Öptüm.
Öptüm. <laughs>
<laughs> Hadi konuşuruz.
Evet. Ne diyor ya arkamdan bak. Kaç yaşındasın? yirmi üç yaşına girdim. Ya bıraktıkları hediyeyi bir görseniz gerçekten. <laughs> Çok <laughs> gülersiniz, gösteremem de. Oo! Ajans. Arkadaşlar dün bir tane dövme yaptırdım. Size göstereyim mi dövmeyi? <coughs> Dur bakayım, doğum günümü kutla. Doğum günümü kutla, doğum günümü hemen hemen doğum günüm kutlasın.
Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday جلالة. كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير، كل عام، كل عام، كل عام وانت بخير.
İki dilde doğum günüm kutlandı.
Wait. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika kardeşim, bir dakika.
E, ne oldu oğlum?
<laughs>
<laughs>
Wait.
Ne yapacaksın?
Şimdi, şimdi. Bak, bir dakika.
Ne yapacaksın?
Sen şimdi bir dakika. Sen bir dakika ya.
Ne şimdi?
Ya oğlum bir dakika ya.
Allah Allah. Hadi söyle çabuk.
Ya sen sen ne ne sen ne ne?
Ne ben ne doğum günüm ne?
Okay, wait. أيوه أيوه أيوه. Happy birthday. يلا ارحبوا جماعة كل الكومنتات، كل عام وانت بخير جلالته.
Ya ne yapıyorsun lan?
أيوه أيوه. بل يحيى أبو الفيصل. أيوه. Happy حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل.
Lan yeter lan. Lan yeter lan.
<laughs> مستحي. Ne hadi lan? Ne ne ben şimdi e, doğum günü yaptım sana.
Evet, Dumguna. Dumguna kutladık.
<laughs> Doğum günü. <laughs> Tamam hadi e, P K yapalız. Yapalım yaparız. Dudu.
P K yapmayalım bugün, yapmayalım.
ايش؟
Yarın yapalım.
Yok şimdi yap yap ya şu ismi.
Şimdi mi yapalım? Yarın yapalım.
E, Celalettin.
Celalettin diyor hala ya. Allah Allah.
İyi ki doğdun.
Adım Celalettin kalacak bak senin yüzünden.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Yallah.
Bugün on dokuz yaşına geldim.
Sen şimdi kaç kaç yaş kaç yaşındasın şimdi?
on dokuz.
Yani ka, yani kaç bilmiyorum. Bir dakika.
on dokuz.
on dokuz? Sen biliyorsun ben kaç?
Sen bilmiyorsun. Sen kaç? Lan yirmi üç, yirmi üç.
Aa yirmi üç ha okey. Tamam yani. Yani yirmi üç.
Yes. Bismillah.
Ne Celalettin?
Ben gidiyorum.
Nerede?
E, ben ben Türkiye'de değilim şimdi.
Ne nereye? Ne? Ne?
Başka bir şeydeyim. Başka bir ülkedeyim. Ülke diyorum. Kıbrıs'tayım.
Aa.
Şimdi doğum günümü kapatıp kaçacağım ondan sonra. Durmayacağım çok.
Aa, e, sen şimdi gidiyorum. E, sen şimdi ha?
Yok, onu yaptım yaptım. Onu yaptım.
Aa yaptın. <laughs> Ama sen ne? Yani şimdi sen kapa kapatıyorsun.
Hı. Hı hı.
Nereye gidiyorsun?
Nereye? Çıkacağım dışarı.
Aa. <laughs> Tamam hadi yallah.
Dolaşmaya.
Yallah. Uh, enjoy, enjoy, enjoy your day. İyi ki doğdun. Happy birthday.
Thank you. İyi ki doğdum gerçekten. Vallahi iyi ki doğdum.
Sen iyi ki doğdun. Ben, ben değil.
Evet, ben iyi ki doğdum.
Hadi görüşürüz. <laughs> Bye.
Tamam. <laughs> Bye. Bana niye kızıyor? Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Doğum günün kutlu olsun Özüm, iyi ki varsın. Teşekkür ederim, sen de iyi ki varsın. İyi ki doğdun Deniz'im Büşra. Abi çoğu zaman seninle güldüm, seninle ağladım. TikTok'u senin fan hesabınla başladım. İyi ki doğdun abim. Elmas'cığım. Teşekkür ederim. İyi ki doğdun gülüm. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Rus hep bizimle ol. Hep sizinleyim. Gerçekten.
Ne zaman dönüyorsun İstanbul'a? Yarın dönüyorum. Bu gece dönüyorum hatta yani. Bu gece dönmüş olacağım. Sudemi hoş geldin. İyi ki doğdun Muzaffer. Kardeşim iyi ki doğdun, güzel, nice güzel mutlu yıllar. Teşekkür ederim. Eva'nın paylaştığını gördüm. Birkaç tane bir şeyler paylaşmış. Evet, onu gördüm. İyi ki doğdun, iyi ki bizdesin. Gerçekten iyi ki doğdum, iyi ki sizleyim. Yani <laughs> iyi ki sizleyim gerçekten. Ben doğmasaydım nasıl şimdi burada biz böyle konuşacaktık da birbirimizi duygulandıracaktık da birbirimizle bir şeyler konuşacaktık da paylaşacaktık da birbirimizin yaralarına merhem olacaktık da he? Abi bıktım bu hayattan. Bak kardeşim dur. Öyle deme. Maske teşekkür ederim. Bebüş teşekkür ederim. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum sizi. Teşekkür ederim. Ee, yayını yavaş yavaş sonlandırıyorum arkadaşlar. Geldiğiniz için, benimle doğum günümü kutladığınız için çok teşekkür ederim. Hepinizi gerçekten çok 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 seviyorum. İnşallah bu yıl güzel bir yıl olacak. Böyle umuyorum. Canı... Okuyamadım ismini. Cana Yakamaz teşekkür ederim. Ee, doğum günümü kutladığınız için teşekkür ederim. Ee, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Yavaştan sonlandırıyorum yayınımı yavaş yavaş. Ee, takipte kalabilirsiniz. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Her şeyde özgür ve her şeyde e, özgürsünüz. Özgür ve özgürsünüz. Arkanızda da özgür var. Özgür dediğim, hani benim adımda da özgür var ya, o yüzden. Kelime şakası. Doğum günümüz kutlu olsun. Evet. Gerçekten doğum günümüz kutlu olsun. Yarın gittiğimde yayın açarım. Sizi çok seviyorum. Vallahi ne kadar daha ne kadar daha fazla söyleyebilirim bu kelimeyi bilmiyorum ama sanırım so- hep söyleyebilirim sonsuza kadar. Kader teşekkürler. Selin teşekkür ederim. Arkadaşlar ben yavaştan kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bye bye. Öptüm. Doğum günü sarılması.
Hadi öptüm sizi, çok seviyorum. Çok seviyorum çok. Hadi bay bay.